Bu kız biraz garipti. Sadece kızların resimlerini çizmeyi seviyordu. Bir gün annesi yaptığı bir resmi gördü ve öfkeyle yırtıp attı. Sonra anne kendi bir resim çizmeye başladı. Bir erkek çocuğu çizdi. Bu çocuk küçük pembenin elini tutuyordu. Bunu gören kız sinirlendi ama hiçbir şey söyleyemedi. Annesi odadan çıktıktan sonra kız üzüntüyle küçük mavinin resmini çöpe attı ve sessizce yatağa uzanıp ağlamaya başladı. Tam o sırada çizimdeki küçük pembe canlandı. Elinin bir erkek çocuk tarafından tutulduğunu fark etti. Bu durum hiç hoşuna gitmedi. Tam o anda aşağıdan küçük mavinin sesi geldi. Bunu duyan küçük pembe rahatladı. Onu kurtarmaya karar verdi. Kağıt yapraklarının üzerinde koşmaya başladı. Ama aniden kaydı ve keskin bir kağıdın üstüne düştü. Tamamen çaresiz kaldığı anda duvarda çizilmiş bir kadın kılıcını ona doğru uzattı. Küçük pembe kılıcın üstüne çıktı ve bir sonraki çizime ulaştı. Koşmaya devam etti, yapraklardan geçerek balkona kadar ulaştı. Ama eskiz kağıdından kayarak aşağıya düştü. O anda çizilmiş bir insan onu yakaladı. Ona veda edip küçük pembe beyaz bir sayfaya atladı. Artık küçük maviye sadece bir parmak mesafedeydi. Onu kurtarmak üzereydi ki aniden yatakta uzanan kız uyandı ve pencereyi açtı. Bir rüzgar esti ve küçük pembe uçmaya başladı. Neyse ki çizilmiş hayvanlar da ona yardım etmeye geldi. Kız yukarı baktı ve küçük pembeyi uçarken gördü. Gözlerine inanamıyordu. Yerde yatan küçük mavi, "Küçük pembeyi kurtarın" diye bağırdı. Kız tekrar yukarı baktı. Tam o sırada küçük pembe düşmeye başladı. Ama son anda bir kağıt onu yakaladı. O kağıt kim miydi? Tabii ki arkadaşı küçük mavi. İkisi yeniden kavuştu. Kız gülümsedi ve ikisini birlikte duvara astı.